Ayana neden buradaydı Yiğit? Abicim hani aynı davada görevliyiz ya. Özellikle rica ettim en küçük bir ayrıntıda bile haber vermesi için. O yüzden haber vermeye gelmiş, dedi Yiğit. Ses tonundaki sakinlik abisini bile kandırabiliyordu. Yaklaşık on dakika sonra Ayana, Aren, Serdar ve Pars arabaya doluşmuş, hastaneye gitmek için yola çıkmışlardı. Arabada nedeni belli olmayan bir kaos havası vardı. Tam yedi dakikalık bir yolculuğu zaten daralmış olan Ayana hışımla kendini arabadan attı. Tek sıra halinde hastaneye doğru ilerliyorlardı. Dışarıdan bakıldığında baskına gidiyorlarmış gibi görünüyorlardı. Önce kardeşine gidelim, dedi Pars. Adı neydi? Diye soran Serdar'dı. Ben de unuttum. Neydi kızın adı? Kardeşinin adı Burcu Aksoy, sevgilisi de Tuana Yaman, diye toparladı Ayana. Pars, Ayana'ya kolunu vurarak. Sen olmasan sırf isimleri hatırlamak için bile bayağı uğraşırdık, dedi. Ayana'nın aklında gerçekleşebilecek senaryolar canlanınca sırıttı. İyi ki varım o zaman, dedi. Kısa bir sessizliği Serdar bozdu. Danışmayla ben konuşayım mı? Ne alaka şimdi? Diye sordu Aren. Sen karışma alakaya maydanoz. Daha da konuşmam, dedi Aren. Gerçekten de konuştuğuna pişman olmuştu. Olmaz, ben de konuşmak istiyorum, dedi Pars otomatik kapıdan geçerken. Siz ciddi olamazsınız bence ya. Hadi halledin de gidip ifade alalım artık, dedi Ayana bıkkınlıkla. Ayana bekleme sandalyelerinden ikincisine oturdu. Sağındaki koltuğu Aren'in oturacağını düşünerek boş bırakmıştı. Telefonunu almadan önce kafasını çevirip Pars ve Serdar'a baktı. İkisi de anlamsızca yarışıyorlardı. Aynı anda kimlik uzatınca Ayana daha fazla bakamadı. Yanında oturan Aren'e fısıldadı. Allah orada bu iki deliyle uğraşan kıza sabredecek güç versin. İmin. Ayana arka cebindeki telefona uzandı. iki yüz otuz mesaj gelmişti. Hepsi de arkadaşlarından. İşlerinden uzaklaştırma aldıkları için tüm gün evdeydiler. Gerçek anlamda işsizlerdi. Mesajları okumaya başlarsa kalbi kaldırmazdı muhtemelen. Halen mesaj gelmeye devam ediyordu. Son dakika haberlerine bakmak için Google'a girdi. Klasik Google ekranı karşıladı onu. Arama çubuğuna yazıp arattı. Terör davası olduğu için halk ayrı bir ilgi göstermişti. Birkaç kanal bu konu hakkında video bile yapmıştı. Bunlar video yapacak bilgileri nereden buldu acaba? Benim bildiklerim bile bu kadar uz. Tam videolardan birine tıklayacakken Pars ve Serdar geldi. Kızın odası üst kattaymış, dedi Serdar. Tamam, çıkalım, dedi Ayana ve merdivenlere yöneldi. Aren de Ayana'nın arkasından bozuntuya vermeden ilerledi. Serdar ve Pars arkada kalmışlardı. Asansörle çıkmayacak mıyız?
Neden? Dedi Ayana. Topuklu falan giydiysen zorlanma diye, dedi Serdar. Pars'ın bozduğunu görünce toparlamaya çalıştı. Ama kendisi daha fazla bozmuştu. Ayana genel olarak bol paça pantolonlar tercih ettiği için giydiği ayakkabısı görünmüyordu. Hafifçe pantolonunun paçasını kaldırıp, "Ben topuklu ve asansör tercih etmiyorum," dedi. Yüksek ama düz tabanlı ayakkabısını gösterdi. Tekrar merdivene yönelince Serdar ve Pars da arkasından ilerlemek zorunda kaldı. Merdivenler Ayana'nın tahmin ettiğinden fazlaydı. Pars, Ayana'nın duymayacağını düşünerek, "Bu kız manyak," diye fısıldadı Serdar'a. Şimdi tam olarak manyak demeyelim ama. Evet, manyak, dedi. Ayana arkaya doğru seslendi. Siz nasıl erkeksiniz ya? Normalde benim söylenmem gerekiyor. Evet ya. Senin hiç tırnağın falan kırılmıyor mu? Ya da makyakın kaymıyor mu? Ayana oflayarak. Bugün makyaj yapmadığımı ikinci anlatışım. Makyaj yapmıyorum. Tabi ablamız doğuştan böyle. Acaba bunları söylediği kızın abisinin yanı başında olduğunu bilse ne olurdu? Pars, kapa çeneni. Şimdi sırası değil. Sana iltifat eden de suç. Ayana son merdiveni de çıktığında, dönüp Pars'a delici bakışlar fırlattı. Pars susmak zorunda kaldı. Oda numarası kaçtı? Dedi Aren. Konuyu dağıtması gerektiği Ayana'nın her halinden belli oluyordu. sekiz yüz yetmiş iki, dedi Serdar. sekiz yüz yetmiş bir değil miydi? Diye itiraz etti Pars. Kaşınıyordu. sekiz yüz yetmiş iki olması lazım. Ayana en önde olduğu için sekiz yüz yetmiş iki numaralı odanın kapısına gelip kapıya üç kere vurdu. Burcu Aksoy burada mı? Diye sordu içerideki hemşireye. Bir terslik var gibiydi. Yatakta yatan kişi erkekti. Ne için lazımdı? Ben savcıyım. İfade için geldim. Pardon savcım. Burcu Aksoy yan odada. Koskoca iki polis bir oda numarasını doğru hatırlayamamıştı. Bana yanlış söylemişler oda numarasını. Kusura bakmayın. Kolay gelsin, dedi ve kapıyı kapattı. Ne oldu? Diye sordu Aren. Ya rezil oldum ya. Burcu yan odadaymış. sekiz yüz yetmiş birde mi? Pars, sence koridorda o numaraya sahip bir oda var mı? Saçmaydı ama koridordaki oda numaraları sekiz yüz yetmiş ikiden başlıyordu. Aren gülmemek için zor duruyordu. Nasıl ya? Çok emindim aslında. İki polis beş dakika içinde oda numarasını nasıl unutur ya? Ben anlamıyorum. Siz bu yaşa nasıl geldiniz? Çamaşır suyu falan içip ölmediniz mi? Diye söylendi Ayana. Pars ve Serdar Ayana'nın arkasında olduğu için, onların da gülmemek için zor durduğunun farkında değildi. Yan odaya ilerlerken Aren, "İstersen bu sefer ben konuşayım," dedi Ayana'ya. Olur.
İçerideki konuşma sesleri dışarıdan duyulmuyordu. Pars. Serdar abi, sen gir. Ben Ayana'ya bir şey soracağım. Pars bir şeylerin farkına varmış olacak ki abi demişti. Sorun mu var? Dedi Serdar. Yok yok. Hiçbir sorun yok. Cemre aradı mı? Onu soracaktım sadece. Tamam o zaman. Çabuk olun ama, dedi ve içeriye girdi. Cemre ile konuşmadım. Ne Cemre'si ya? Pek anlamadım ama. Yiğit senin ikizinse, Serdar Yiğit'in abisi ise, senin de mi abin oluyor? Ayana gülmesini tutamadı. Yok, benim kuzenim oluyor. Tabii abim oluyor Pars. Kızım madem biliyorsun neden söylemedin? İyi ki çok abartmamışım. Ya çekip beni vursaydı? Ayana hala sırıtıyordu. Vurmazdı, hesaplamıştım. Ama daha fazla burada durursak o zaman çekip vurabilir. Tamam, gidelim hadi, dedi ve direkt odaya girdi. Ayana da onun arkasından ciddiyetini toparlayıp odaya girdi. Pars korkusundan camın kenarına geçmişti. Tam Serdar'ın karşısında, Aren'in yanındaydı. Ayana alışkanlık haline getirdiği için, odanın tamamını gören bir noktaya kamerasını yerleştirip video kaydını başlattı. Burcu, ben ve bu arkadaş savcıyız. Bu ikisi de polis. Şu an olabileceğin en güvenli yerdesin. Hepimizde seni korumak için silah var. Kamera da açık. Şimdi bildiğin her şeyi anlat lütfen. Oturur pozisyonda olan kız sakince başını salladı. Korkuyor gibiydi. Kesinlikle bildiği bir şeyler vardı. Söylemekte tereddüt ettiği şeylerin olduğu her halinden belliydi. İlk soru şu, olay gecesini iyice düşün, dikkatini çeken bir şey var mıydı? Biz eve giderken iki araç bizi takip ediyordu. İki araç mı? Normalde bir araç takip ediyor olmalıydı. Evet, iki araç. Abim fark edip bana da göstermişti. Abim derken sesi titredi. Öldüğünü biliyordu. Ayana'nın gözü Serdar'a kaydı. İki araç olduğundan emin misin? Evet. Abim terör örgütüyle işbirliği yapıyordu. Beni kullanıyormuş aslında. Sonradan anladım. Yani o öldükten sonra. Onların kötü olmadığını söyledi sadece. Sadece ne? Koruma demişti galiba. Anlıyorum. Peki o gece başka kimseyle konuştunuz mu? Arkadaşların dışında kimseyle konuşmadık. Ayana buradaki vurguyu hissetmişti. Abin ikinci araçta kim olduğunu söylemiş miydi? Evet. Bora'ydı galiba ismi. Soyadı da, dedi ve biraz duraksadı. Karayel. Bora Karayel ismini verdi. Ama olanlardan sonra abimin dediklerine güvenmiyorum. Yani araçtaki o da olabilir başkası da dedi. Aren söylenen her şeyi yazmak zorundaydı. Peki abinin örgütteki rolü neydi ve örgüt onu neden ortadan kaldırmak istedi?
Burcu tam cevap verecekken camın parçalanma sesi odada yankılandı. Pars tam camın kenarındaydı. Eğilin. Eğer odadaki nabız ölçen makinenin çığlıkları ve Serdar'ın uyarısı odayı doldurmasa, bir süre daha ne olduğunu anlamaya çalışacaklardı. Burcu vurulmuştu. otuz saniye kadar öylece durduktan sonra Ayana durumun farkına varıp durumu kontrol altına almaya çalıştı. Pars, kalkmadan perdeyi çek, dedi. Pars kendisine gelen emri yavaşça uyguladı. Eğer saldırıysa, hastanenin içinde de adamları vardır. Silahlarınız hazır olsun, dedi Ayana. Kapıyı şimdi açamazsın. Odadaki acil yardım düğmesine basın, dedi Serdar Aren'e dönerek. Aren yatağın kenarındaki kırmızı butona bastı. İki dakika içinde üç doktor dört hemşire odaya geldi. Nabız çok düşük, hemen ameliyata alın, dedi doktorlardan birisi. Burcu hızla ameliyata alındı. Ameliyathanenin önünde beklemeye başladılar. En yakınında Ayana olduğu için üzerinde kan lekeleri vardı. Normalde siyah giyinip bugün beyaz giymişti. Burcu ameliyata gireli beş altı dakika ya olmuş ya olmamıştı. Bir anda gerçekleşen bu saldırı herkesi etkisi altına almıştı. Kurşun zaten Pars'ı sıyırmıştı. Pars'ın kolunda sıyıran kurşunun yarası vardı. Kıza olabileceği en güvenli ortamda olduklarını söylemişti. Ama kız şu an içeride ölüm kalım savaşı veriyordu. Belki de onların yüzündendi. Bir şeyler vardı ama ne olduğundan emin değillerdi. İki savcı, iki polis ifade almaya gidiyoruz, kız önümüzde vuruluyor ya. Nasıl bu kadar içimize girebildiler? Diye sordu Serdar. Ayana, kamerayı haklemiş olabilirler mi? Pars'ın sesi sakin çıkıyordu. Kamera için kendi güvenlik duvarımı kullanıyorum. Çok zor. Ama yine de bakayım. Kamera odada mı? Diye sordu Serdar. Evet. Peki suçlu suç mahalline geri gelip kurbanın ölüp ölmediğine bakmak isteyebilir mi? Dedi. Sesi düşünceli çıkıyordu. Sanmıyorum, dedi Ayana. Neden? Şöyle bir bakıldığında mantıklıydı, dedi Serdar. Pars'ın dediği mantıklı gelmişti. Ama eksikleri vardı. Öncelikle oda numarasına kadar her şeyi biliyorlarsa, birimizden bilgi sızışı gerçekleşmiş olması muhtemel. Pars ve Serdar'ın bakışları Aren'e döndü. O değil. En basitinden bir hemşire bile, ki yan odadaki hemşire sizin sayenizde öğrenmiş oldu, sızdırmış olabilir. Şimdi başka bir plan yapmamız gerek. Hastanedeki çalışanlarla konuşsak değişik bir durum var mı yok mu kayıtlara falan baksalar. Deneyebilirsiniz ama çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Neden Bay çok bilmiş? Dedi Serdar. Pars yaralandığı için ses soluğu çıkmıyordu. Çünkü sizin gittiğiniz sağlık çalışanları arasında hain varsa, bizim onları aradığımızı öğrenebilirler. Ayana'nın bireysel olarak sisteme sızması daha mantıklı olur. Ondan önce Pars kolunun sargıya ihtiyacı var gibi duruyor.
Sen kendine bak kızım. Asıl sen benden daha kötü görünüyorsun. O zaman şöyle yapıyoruz. Serdar ve Aren siz hastanede dolaşarak şüpheli biri var mı bakın. Ben de Pars'ın yarası ile ilgileneceğim. Ama, diye itiraz eden Pars'tı. İtiraz kabul etmiyorum. Ama beni işimi yapmaktan mahrum edemezsin. Pars benim sabrımı zorlama. Yürü gidiyoruz. Dedi ve önden ilerledi Ayana. Kesin manyak dedim diye kızdı. Dedi Ayana'nın arkasından giderken. Seni duyabiliyorum Pars'cığım. Yürü hadi. Hastanenin acil tarafına geçiyoruz. Pars daha fazla bekleyemeden yürümek zorunda kaldı. Başka şansı yoktu tabi. Ayana acildeki hemşirelere bu saldırıdan ve kurşunun sıyırmasından nasıl bahsedecekti?